İşte eski Yunan, Roma ve on yedinci yüzyıl Fransız sanatıyla ilgili sanatçı veya esermiş bir manası. Üzerinden çok zaman geçtiği halde değerini yitirmeyen, türünden, türünde örnek olarak görülen eser. Alışılmış Antik Yunan ve Roma çağı dili ve sanatı ilgili olan sanatta kuralcı, kökleşik. Şimdi günümüzde klasik, üzerinden çok zaman geçtiği halde değerini yitirmeyen, türünde örnek olarak görülen eserler yolunda üretilmiş eserleri de ifade edecek biçimde de kullanılmaktadır. Şimdi bakın, Kantemiroğlu'nun Sazkar Peşrevi, Beethoven'ın dokuzuncu Senfonisi, efendim Vivaldi'nin Dört Mevsim Keman Konçertoları, Leonardo da Vinci'nin Mona Lisa ve İsa'nın Son Yemeği tabloları, Mimar Sinan'ın Selimiye Camii, Necmettin Okyay'ın Akkâsi Lafzai Celali, bunlar klasik. Ya bunlar üzerinden çok seneler geçmesine rağmen insanların hala beğendiği, hala sevdiği, örnek aldığı, kopya ettiği eserler. Tamam mı? Buna kimse itiraz etmiyor. Şimdi Fazıl Say'ın Mezopotamya Senfonisi ile işte Niyazi Say'ın Necmettin Okyay'ın şiirine yaptığı Şevkefza şarkı da yapanlar hayatta ve güncel olmasına rağmen bunlar da klasik. Çünkü klasik yolda yapılmış bunlar. Yani Fazıl Say'ın Mezopotamya Senfonisi'ni hangi sınıfa sokuyorsunuz derseniz klasik müzik sınıfına sokarsınız. Onu pop müzik ya da başka müzik diyemezsiniz. Ya da Niyazi Say'ın bestelediği, Necmettin Okyay'ın şiirinde bestelediği, yaptığı Şevkefza şarkı klasiktir. O yani üstünden seneler geçmemiş, geçmiş olmamasına rağmen bu klasiktir. Yani o yolda yapılmıştır çünkü. Anlatabildim mi? Şimdi toparlayacak ve Ebru özelinde çıkarımda bulunacak olursak Hatip Mehmet Efendi, Necmettin Okyay ve Mustafa Düzgünman'ın yaptıkları artık klasiktir. Ve onların yaptıkları gibi yapılan, yani onların yolunda yapılan Ebrular da klasiktir. Yani ben Mustafa Düzgünman'ın bir Ebru'sunu benzerini yapıyorsam, onun gibi yapıyorsam o artık klasiktir. Yani hangi Ebru klasik, hangi Ebru geleneksel, hangi Ebru çağdaş diye tartışmadan evvel önce tanımları yerine koyalım, o tanımlar üzerinden konuşalım. Bakın Türk Dil Kurumu'nun klasik tanımlarından bir tanesi sanatta kuralcı. Yani hem sanatta kural tanımayacaksınız hem de geleneklerden besleniyorum. Ben geleneklerine bağlı yenilikçiyim. Böyle bir şey olamaz. Tamam mı? Sanatta, her sanatta bir takım kurallar var. Ebru'da da bir takım kurallar var. O kurallara riayet edeceksiniz. Klasikçi, klasik Ebru yapıyor olmak için. Tamam mı? Yani hem gelenekli ya da klasik Ebru yaptığı söylem hem de sanatta kural olamaz kardeşim. Sanatta kural konulamaz. Söylemi doğru bir söylem değil. Böyle bir şey söyleyemezsiniz. Eğer klasik yapıyorsanız kurallarınız var. O klasiğin kurallarına uyacaksınız. Ha ben modern yapıyorum arkadaş. O zaman istediğini yap ya. Beni ilgilendirmiyor. Anlatabildim mi? Şimdi biraz yani klasik benim kafamda klasik böyle. Ben klasiği böyle anlıyorum. Yanlış anlıyorsam siz daha farklı anlıyorsanız söyleyin, tartışalım. Ben, ben de kendimi düzelteyim. Şimdi geleneklerden bahsedeyim biraz. Şimdi gelenekler en yalın ve sosyolog olmayanların da anlayacağı tanımıyla bana göre bireylerde içinde yaşadıkları topluluklara aidiyet duygusunu güçlendiren sosyolojik olgulardır gelenekler. Yani ben hangi toplumun geleneklerini yaşarsam kendimi o topluma ait hissederim.
Geleneklerin bulunduğu en büyük topluluk ümmet, en küçük topluluk ailedir. Bireyler hangi topluluğun geleneklerini yaşıyorlarsa kendilerini o topluluğa ait hisseder, o topluluğun bir ferdi olarak görürler. Oraya ait hissederler. İçinde bulunduğu topluluğun geleneklerini yaşayan bireye gelenekçi, bu gelenekleri reddeden birisine ise modernist denir. Literatürden tanımlar bunlar, tamam mı? Yani gelenekçiliğin tersi modernizmdir. Yani hem gelenekçi hem modern olmazsınız. Şimdi bakın, <coughs> Amerikalılar pazar akşam yemeğini, yani Amerikalı dostu olanlar bilir. Bütün aile toplanıp cümbür cemaat toplaşıp pazar akşam yemeğini bir arada yemeği çok önemserler. Tamam mı? Bu bir Amerikan geleneği. Yani büyük anne, büyük baba çağırır, toplaşır, pazar akşam yemeğini hep beraber yerler. Bunu yani cumartesi akşamı yeseler de olur. Ama illa pazar akşamı yerler. Tamam mı? İngilizler öğleden sonra saat beşte çay içer. Sütlü çay içerler hem daha sütsüz de içmezler. Saat beşte sütlü çay içerler. Dörtte içseler de olur. Sütsüz içseler de olur. Yok, illa beşte sütlü içecekler. O onların geleneği çünkü. O geleneği yerine getirince kendilerini İngiliz toplumuna ait İngiliz hissederler. Yani öyle bir mecburiyet yok beşte çay içme. Üçte içer çayını efendim. Yok, ona beşte içecek. Five o'clock diye. Tamam mı? Sütlü çayını içecek. Yanında da bir tane cookie, kurabiye böyle. O kendini İngiliz hisseder. Şimdi Japonlar kendilerini öne eğilerek selamlıyorlar. Bizim gibi tokalaşmıyorlar. Tamam mı? Bu da onların geleneği. Bize çok anlamsız gelebilir yani os diye böyle karşılıklı, ama adamlar öyle selamlaşıyor. Şimdi Osmanlı'da gelen misafire kahvenin yanında su getirirler. Sebebini biliyorsunuz. Misafir, misafir kahveyi alırsa karnı tok, suyu alırsa karnı aç demek. Önce suyu alan misafire yemek de getirilir. Yani bu misafire karnı aç mı tok mu kardeşim diye sormanın çok kibar yolu. Tamam mı? Biz, biz bu geleneği yaşarsak kendimizi Türk, Müslüman, Osmanlı hissederiz. Bizde diş kirası diye bir şey vardı. Şimdilerde kayboldu. Ya eve gelen misafire diş kirası verilir. Tamam mı? Kalpten ağırlandığını göstermek misafirin evinden mutlu ayrılması için ev sahibi tarafından teşekkür mahiyetinde diş kirası verilir. Bu bizim kimse de yok bu. Bir tek Türklerde var. Bak nazar boncuğu, bunun batıl olduğunu bile bile hepimiz kullanıyoruz. Arabaya asarız, oraya asarız, buraya asarız. Bir şey yaradıcı, yaradı yok bunun ama adet olmuş. Bize İslamiyet'ten önceden kalan, yani şamanizm döneminden kalan bir şey bu. Ama hala işte gelenek olmuş, adet olmuş. Oraya bir tane nazar boncuğu asarız. Arabanın tamponuna bilmem nesine bağlarlar bir tane filan. Yani biz de askere gidecek delikanlıya, evlenecek kıza, bir de kurban edilecek koça kına, kına yakarlar. Başka hiçbir memlekette yok bu. Bir tek bizde var bu. Tamam mı? Onu illa yaparlar ha. Yani askere gidecek delikanlıya Anadolu'da kına yakarlar. Koça kına yakarlar, geline kına yakarlar. Yakmasalar ne olur? Gelin gelin olmayacak mı? Olur. Koç kurbana kabul olmaz mı? O da olur. Yok ama illa yakarız. Tamam mı?
Şimdi bizim bir yakınımız vefat ettiği zaman helva dağıtırız. Ya başka hiçbir Müslüman toplumunda böyle bir gelenek yok. Biz onu helva dağıtırız. Bu dağıtırken de deriz ki işte yengemin, amcamın kayınvalidesi vefat etti. Atıyorum. Onun helvası der, teslim ederiz. Şimdi alan, alan onu alır. O vefat edenin ruhu için ya bir Fatiha-i Şerif ya bir Yasin-i Şerif okur. Helvanın, helvanın dağıtılış amacı benim filancam vefat etti, ruhuna bir Fatiha okuyun demektir aslında. Onun kibar yoludur yani, tamam mı? Helvayı veririz. Alan da biliyorsa okur. Bilmiyorsa afiyetle, yani öyle güzel helva yapmışlar, tamam mı? Şimdi bu bizim geleneğimiz. Başka hiçbir Müslüman toplumda yok. Biz bu geleneklerimizi yaşadığımız sürece kendimizi bu topluluğa ait hissederiz. İnsanlar top, belli topluluklara aidiyet duygusu içinde olmayı isterler. İnsanın fıtratında var bu. Bir yerlere ait olmak. Yani onun için insanlar Beşiktaş tutuyorlar, Fenerbahçe, Trabzonspor, Galatasaray tutuyorlar. Tamam mı? Onun için bir partiye bağlanıyorlar, başka bir şey yapıyorlar filan. Bir derneğe gidiyorlar. Bir topluluğa ait ait olmak istiyorlar. Tamam mı? Bu helvayı da biz onun için yapıyoruz. Bizim mesela benim ailede gelenek ne? Benim ailem, sizde de muhtemelen vardır. Dini bayramlarda, Ramazan ve Kurban Bayramı'nda benim annem bir tepsi peynirli, bir tepsi kıymalı su böreği açar, elde açar. Tamam mı? Erkekler namaza gider, namazdan geldiği zaman işte su böreği pişer, sıcak sıcak sofraya konur, çay da demlenmiştir, hurra börek yeriz. Bu bizim aile geleneği. Ben, ben bildim bileli çocukluğumdan beri bu bende Babaoğlu ailesi, ailesine aidiyet duygusunu pekiştiriyor. Ben bu ailenin bir ferdiyim. Soyadımla gurur duyuyorum. Tamam mı? Sizde de muhtemelen benzer şeyler vardır. Yani gelenekler kötü şeyler değiller. Biz bu gelenekleri yaşadığımız sürece e, insanız, geleneklerimizi unuttuğumuz sürece de maddeleşmeye başlıyoruz artık. Anlatabildim mi? Şimdi dedik ki hangi toplumun geleneklerini yaşarsanız o toplumun ferdi gibi hissedersiniz kendinizi. Yılbaşında Noel ağacı süsleyen, ağacın dallarına hediyeler arası çocuklarına buna Noel Baba getirdi, bak sana hediye getirdi diyen. Yılbaşı gecesi hindi pişiren birisinin kendisini Müslüman Türk'ten daha ziyade Hristiyan Amerikalı gibi hissedeceği açıktır. Ben öyle yapsam öyle hissederim yani. Yani yılbaşında Noel ağacı süsledim, hediyeler astım filan böyle. Hindi pişirdim. Bunlar Amerikan adetleri bunlar. Bunları yaşıyorsanız kendinizi Amerikalı gibi hissediyorsunuz. Biz öyle bir şey yapmayız. Anlatabildim mi? Sanatta da geleneklerimizi yaşatmak, yaşa, yaşamak ve yaşatmak bu toplumun bireylerinin kendilerini Türk ve Müslüman hissetmeyi için önemlidir bana göre. Bunları yaşamamız ve yaşatmamız lazım. Şimdi Türk İslam sanat geleneğinden bahsedeyim bir, bir kısaca. Şimdi bakın, Türk İslam sanat geleneğinde bir, bir, bana bir tane bir şey var benim çok önemsediğim bizim sanat geleneğimizde. Bizde üçüncü boyut yok arkadaşlar.
Bunun bir tek sebebi var. Allah'ın yarattığının aynen resmetmemek endişesi. Tamam mı? Şimdi bakın. Çiçek Derman'ın bir e, yerde çıkmış bir makalesi var. Okuyayım size, tamam mı? TEZHİP yani üslup, bunları okuyacağım. Üç tane var böyle okuyacağım. Birisi Nazan Bekiroğlu'nun, birisi Beşir Ayvazoğlu'nun, birisi de bu Çiçek Hanım'ın. TEZHİP üsluplaştırılmış, nebati asıllı motiflerle hazırlanan kompozisyonlarda uygulanma sahası bulmuştur. Bir çiçeğin dikine kestiğinin üsluba çekilmiş haline hatayı, kuş bakışı görünüşünün üsluplaştırılmış haline de penç adı verilir. Bütün çiçeklerin olgunlaşmamış çizimleri, gonca gül grubu vesaire, tamam mı? Ancak şu husus göz ardı edilmemelidir ki tezyini sanatların hepsinde aynı olan ve desenin yapı taşlarını meydana getiren motifler sanatkar tarafından gerçekçi bir bakışla tabiattan alınmış, esas çizgileri korunup teferruata atılmış, buna şahsi zevk ve görüşler de katılarak çizimi tamamlanmıştır. Üsluplaştırma veya üsluba çekme adı verilen bu yol sayesinde ne tabiat kopya edilmiş ne de tamamen zıddı olan şekiller ortaya çıkarılmıştır. Böylece motiflerde hem tabiatı hem de sanatkarı seyretmek mümkün olmaktadır. Tamam mı? Şimdi o tezhipteki motifler, biraz sonra kitapları göstereceğim, tamam mı? Çini'de de var, kalem işinde de var, ciltte de var. Bizim tezyinatımızın temelindeki motifler, hataylar, pençler, üsluplaştırılmış hayvani figür, Rum, Rumiler, bulutlar, ne varsa, münhaniler, aklınıza gelen her şey her yerde kullanılmış. Cilde, ciltte, kalem işinde, tezhipte, minyatürde, anlatabiliyor muyum? Şimdi Ebru'da da çiçek yapıyoruz biz. Yani lafın geleceği yeri oraya getirmeye çalışıyorum. Ebru'daki çiçeklerin de üsluplaştırarak yapılması lazım. Yani aynen resmettiğiniz zaman o Ebru, Ebru soyarsanız onu, işte bu, bu geleneğimize aykırı bir şey yapmış oluyorsunuz. Tamam mı? Ya ben niye buna karşıyım? Yapamadığından karşı değilim. Ne olur beni yanlış anlamayın. Yani bu adam beceriksiz, üç boyutlu çiçek yapamadığı için bunu, bunlara karşı çıkıyor diye öyle düşünmeyin yani. Bakın bu Nazan Bekiroğlu'nun çok önemli bir yazısı. Tamam mı? dört Kasım iki bin on bir tarihli Zaman Gazetesi'nde Nazan Bekiroğlu bunu yazmış. İnternetten bulup okuyabilirsiniz. Minyatürün izinde diye bir yazı. Batı sanatının eksenini teşkil eden mimesis Platon mağarasının içiyle sınırlıdır. Bu yüzden genel geçer algı nezdinde kavranması kolay. Sanat bir yansımadır. Tabiatı yansıtmadaki ustalığın nispetinde sanatçı da başarılı sayılır. Yani Batı sanatçısı tabiatta ne görüyorsa onu aynen resmettiği sürece çok başarılı. En başarılı sanatçı. Onun için Leonardo da Vinci'nin, efendime söyleyeyim, Michelangelo'nun vesaire atölyeleri anatomi laboratuvarına dönmüş. Yani kadavraları keserlermiş, kaslara bakar. Nerelerde adaylar varsa yaptıkları heykellerde, yarısı resimlerde <laughs> oraları öyle yapalım, aynen yapalım diye. Tamam mı? Sanatçının hangi tehlikeli sularda gezindiğini uyaran Konuşey Musa meselesi İslam kültürüne mimetik sanatların neden itibar görmediğinin de cevabını verir aynı zamanda. Müslüman sanatçı Allah'ın yarattığının bir benzerini yaratmaktan ve onu açıklamaktan şiddetle kaçınmaktadır.
Bu durum İslam sanatlarının mimesisle zıt bir kavram olarak soyutlayıcı üslubunda açıklanır. Yani İslam sanatlarında soyutlama var. Burada şunu özetleyeyim ben, tamam mı? Diyor ki Batı sanatçısı mağaranın içinde yaşıyor. Mağaranın içinde ne görüyorsa aynısını resmediyor. Ama İslam sanatçısı biliyor ki mağaranın dışında başka bir alem var. Asıl alem orası. Biz burada, burası asıl alem, gerçek alem değil. Biz burada bir sanal alemde ya da rüyada yaşıyoruz. Yani. Ama öldükten sonra asıl aleme gideceğiz. Tamam mı? İslam sanatçısı asıl alemi tasvir etme ihtiyacını hissediyor. Sürekli orayı anlatmaya çalışıyor. Çünkü burayı aynen resmetmiyor. Orayı anlatmaya çalışıyor. Tamam mı? Orayı da gidip görmedi ki orayı nasıl bir yer. Oradaki lale nasıl bir lale bilmiyor. Oradaki karanfil nasıl bir karanfil bilmiyor. Tamam mı? Oradaki laleyi, oradaki karanfili, oradaki başka bir şeyi üsluplaştırarak ima ediyor. Yani İslam sanatçısı, bizim sanatlarımızda üsluplaştırmanın temelinde yatan sebep bu. Anlatabiliyor muyum? Yani e, ötelerden öteleri tarif etme ihtiyacından kaynaklanıyor. Buradaki laleyi koyarsanız oradaki laleyi nasıl bilmiyorsunuz. Ama o laleyi üsluplaştırırsanız onu ima ediyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? İslam sanatçısı bugüne kadar bir sanatı böyle yapmış. Yani minyatürden örnek vermiş. Batı sanatçısıyla bizim minyatürcünün elindeki alet, gereç, enstrümanlar aynı. Onun da fırçası var, onun da boyası var, onun da kağıdı var, altını var, her şeyi var. Ama Batı sanatçısı resim yapıyor. Aynı şeyi bizim sanatçı, bizimkinin ee, kullanma biçimine baktığımızda onun mimetik olandan farklı bir izlediği görülür. Minyatür her şeyden evvel canlı gibi olma iddiasını, üçüncü boyutu, derinlik yanılsamasını, perspektifi reddeder diyor. Doğru diyor. Yani bizde de minyatürde işte işte en uzaktaki en yukarı çizilir, en büyük, ya en önemli şahıs diğerlerinden de iri çizilir. Suratlara bakarsanız herkesin suratı birbirinin aynısıdır. Hiç kimsenin, yani suratlar farklı çizilmez. Tamam mı? Filan. Şimdi bu da Beşir Ayvazoğlu'nun Geleneğin Dirilişi kitabından bir pasaj. Tasvir yasağının zaruri bir sonucu olarak soyuta yönelen Müslüman sanatkarlar, soyutlama irade ve heyecanlarına tasavvufta çok parlak bir karşılık bulmuşlardır. Pratikte varılan sonuç, hiçbir fenomenin doğrudan dile getirilmediği, iç gayesi görünenlerin ardındaki görünmeyene ulaşmak, dış gayesi ise dünyayı güzelleştirmek olan, başka bir deyişle deruni olarak ne kadar dini ise dışarıdan o kadar pürist ve o kadar profan bir sanattır. Bütün metafizik arka planına rağmen şaşırtıcı bir, şaşırtıcı bir biçimde hayatın içinde yer alır. Camideki mihrap, mutfaktaki kullanılan kapkacak, atların koşum takımları vesaire aynı prensipler çevresinde, çerçevesinde tezyin edilir, yani güzelleştirilir. Bütün semavi dinlerde var olması tasvir yasağının evrensel bir ilke olduğunu göstermektedir. Bu bakımdan en basit biçimiyle resim ve heykel yasağı olarak anlayıp ardındaki derin felsefe göz ardı edilmemelidir. Bu yasak putlaştırmanın yasaklanması olarak anlaşıldığı takdirde, ki öyle anlaşılması gerekiyor, Geçerliliğini hiçbir çağda yitiremeyecek temel bir ilke olarak karşımıza çıkar. Başlangıçta günah işlemiş olmamak için, yani sadece itikadi endişelerle figürden kaçan veya figürü cansızlaştırarak bir çeşit nakış haline getiren Müslüman sanatkarlar, zamanla tasvir yasağının basit bir yasak değil, temel bir ilke olduğunu anlamış ve ilkenin üzerine başlı başına bir estetik inşa etmişlerdir. Mimariden musikiye, şiirden tezyinata, hat sanatından arabeske kadar İslam sanatı deyince aklımıza gelen bütün sanatların arkasında özellikle Sufiler tarafından bu ilke, ilke etrafında dantela gibi örülmüş ince estetik ve görkemli metafizik yatmaktadır diyor Beşir Ayvazoğlu. Şimdi buradan bir çıkarım yaparsak anladığımız, ben anladığımı anlatmaya çalışayım. Batı sanatıyla İslam sanatının çıkış noktaları farklı. Batı sanatı, Batı sanatçısı gördüğünü aynen resmetmeye çalışıyor. Aynısını resmetmeye, fotoğrafını çekmiş gibi, tamam mı? Batı sanatı için sanat sanat için midir, sanat toplum için midir tartışmasını saatlerce yapabilirsiniz. Tamam mı? Hatta
Sanat kavramı bile, sanat kavramını bile.
tabii hatta Batı sanatıyla sanata, topluma sosyal mesaj verebilirsiniz. Yani resimle, sinemayla, edebiyatla, efendim karikatürle, neyle istiyorsanız topluma sosyal mesajlar verebilirsiniz. <coughs> Ama İslam sanatları için bu sanat bizim sanat, yani hat sanatı sanat için midir, toplum için midir? Ya da tezhip acaba sanat için mi yapılıyor, toplum için mi yapılıyor diye bir tartışma abesle iştir. Ya da tezhip sanatını kullanarak, minyatürü kullanarak halka, topluma sosyal mesaj vermek e, cümlesi yanlış bir cümle. Böyle bir şey yapamazsınız. Niye? Çünkü bizim sanatlarımızın hepsinin bir tek yapılış sebebi var. Allah'ın rızasını kazanmak için yapılıyor bizim sanatlarımız. Başka bir şey yapılmıyor. Yani topluma mesaj vermek için tezhip yapmıyorsunuz. Allah'ın rızasını kazanmak. Niye? Allah'ın kelamını en güzel süslemeye uğraşıyorsunuz. En güzel süsleyeyim, rızasını kazanayım. Tamam mı? Pardon. Şimdi bakın Saadettin Ökten Hoca'nın da böyle bir şeysi var. Sanatkar her şeyden önce yetenekli insandır. Siz okuyun ya, ben okumayayım bunu. Şimdi bunun son paragrafında diyor ki bu sebeple sanatını büyük kudretin erişilmez eseri olan tabiatın içinde eritmeye, o tabiatta bir uyum içerisinde ortaya koymaya gayret etmiştir. Çünkü kendi sanatı da tabiatın büyük esrarını inşa eden aynı kaynağın kendi naçiz varlığı üzerindeki bir lütfundan, bir tasarrufundan başka bir şey değildir. Tamam mı? Şimdi bakın Mustafa Özgüman'ın bir beyti var. Diyor ki bil ki manzurun olan desti nükşi Mustafa, Nusreti Mahmud Hüdayi, Himmeti Ali Abi. Yani elinden çıkan nakışlar zannetme ki senin elinden çıktı Mustafa. Bunlar Aziz Mahmud Hüdayi Efendi'nin himmeti, Nusret yardımı, Ali Aba'nın da himmeti olmasaydı çıkmazdı diyor. Yani İslam sanatçısı hiçbir zaman ben yaptım, Ben ne güzel yaptım ya. Bir Kur'an yazdım abi. Öf, kimse yazamaz. Böyle bir şey İslam sanatçısının aklına asla geçmez. Anlatabiliyor muyum? Yani bizim sanatçımız Türk İslam sanatlarını doğru yapan bir müzehibin, bir hattatın, bir minyatürcünün, bir ebrucunun aklından ne biçim yaptım ben, ben iyi ki ben yaptım, ben yaptım, benden güzel kimse yapamaz, en güzel ben yaptım. Böyle bir şey yok. Ama Ebru camiasında bunlardan o kadar çok görüyorum ki ben. Adam Ebrularını kucaklamış, bunu ben yaptım, ben, ben, ben diye fotoğraf koymuş, değil mi? Yani sanatçının duruşu, Ebrucunun duruşu şöyle olması lazım bana göre. Güzel bir Ebru yaptığınız zaman ya İbo abi ne biçim yaptım, Fuat abi bile yapamaz bunu ya, yapamadı kimse filan demek yerine bunu yapmaya beni vasıta kıldığın için sana hamd ederim deyip bizim şükretmemiz lazım. Ebrucuya yakışanı budur. Gelenekli Ebru yapan Ebrucuya, doğru Ebru yapan Ebrucuya yakışanı budur. Tamam mı? Güzel bir şey yaptığınız zaman oturup hamd etmemiz lazım. İyi ki beni seçtin, kurban oldun. Başkasını seçseydin bu başkasının elinde olacaktı, şimdi benim elimde diye dua et, niyaz yani hamd etmemiz lazım. Anlatabildim mi? Yani yaklaşımlarımız farklı. Şimdi bizim sanatlarımızda niye biz e, topluma sosyal mesaj veremeyiz ya da sanat sanat için midir, sanat toplum için midir tartışmasını yaparız? Çünkü Hüsnü Hat Allah kelamını ve Resulünün sözlerini en güzel şekilde yazmayı amaçlar ve yazının güzel yazıya dönüşmesi sadece bu amaçla olmuştur. Öyle mi Mustafa? Doğru mu söyledim? Hüsnü Hat'ın güzel yazıya, yani Hüsnü Hat'ın ortaya çıkmasının sebebi, güzel yazıya dönüşmesinin sebebi Allah kelamını en güzel biçimde yazmak endişesinden doğmuştur. Ondan evvel herkes yazı yazıyordu yani. Ama ne zaman Kur'an-ı Kerim nazil oldu, insanlar Kur'an'ı çoğaltmaya başladılar, yazmaya başladılar. Güzel yazmaya çalıştılar, en güzel. Çünkü Allah kelamı o yani. TEZHİP Allah kelamını ve Resul'ün sözlerini en güzel şekilde süslemeyi amaçlar. Onun için yapıldı. MİNYATÜR Allah'ın Resulü'nün hayatını ve din büyüklerinin menkıbelerini anlatmak amacıyla yapıldı. Mimarinin sanat haline dönüşmesi cami mimarisiyle başladı. En güzel ibadethaneleri yapmak amacını taşıyor. İslam aleminde çini ve kalem işi Allah'ın mabetlerini en güzel biçimde tezyin etmek amacıyla sanat haline döndü. Cilt Allah'ın kitabını en güzel biçimde muhafaza edebilmek amacını taşıyor. Ebru da Allah kelamının yazıldığı kağıtları ve korunduğu kitapları en güzel biçimde tezyin etmek amacıyla yapmış. Yani ilk başta çıkan, ortaya çıkış sebebi üstüne yazı yazsınlar, ayet yazsınlar, hadis yazsınlar diye. Tamam mı? Bütün bunlar ışığında İslam sanatlarını değerlendirirken ya da anlamaya çalışırken Batı sanatlarının ıstılahlarını, terminolojisini kullanamayız. Yani Batı sanatlarına baktığımız gözlükle bizim sanatlarımıza bakamayız. Yani resim sanatını inceler gibi minyatür konusunda yorum yapamazsınız. Ya da ne bileyim hat konusunda, ebru konusunda. Ya resimde ekoller olur, yenilikler olur, malzeme değişirsiniz. Tamam mı? Çünkü o, o, o sanatla istediğinizi yapabilirsiniz ama bu bir gereklilik deyip hatta malzeme değiştiremezsiniz kendi kendinize. Ya da ne bileyim Ebru'da kafanıza göre bir şey yapamazsınız.
Ebru özelinde konuşacak olursak Ebru'nun kendi içinde tekamülünü göz ardı ederek Ebru'da yenilik yapmak lazım canım, yenilik yapmazsa Ebru kay- kaybolur söylemi doğru değil. Aslında bu yapılan yeniliklerle Ebru kayboluyor. Yani böyle zorlama yeniliklerle Ebru dejenere oluyor. Sanatta sınırlama olmaz. Olursa o sanat değildir, zanaat olur. Söylemi Ebru için ya da diğer klasik sanatlarımız için geçerli değil. Bizim yani hat, tezhip, minyatür Ebru için geçerli, hiçbirisi için geçerli değil. Sanatta yenilik olmazsa olmaz. Sanat kaybolur diyor. Ebrucuların önünü açın, bırakın isteyen istediği gibi Ebru yapsın. Söylemi Ebru için geçerli değil. Tamam mı?
Geldi.
Bu söylemlerin geçerli olduğu durumda yapılan şey Ebru değil o zaman.
Bu diğerleri çıkmayacağım.
Başka bir şey. Bana göre. Şimdi Ebru tarihi seyri içinde tekamül etmiş ve yenilikler yapılmış. Zaten hepiniz görüyorsunuz. Yani ilk üç yüz sene evvel yapılan Ebru ile bugünkü Ebru aynı değil.
Abi bu
üç yüz beş yüz sene evvel, sekiz yüz sene evvel yazılan hatla bugün yazılan hat da aynı değil.
abla
Tamam mı? Hepsi tekamül etmiş. Ebru da tekamül etmiş. Hatip Mehmet Efendi, Necmettin Okyay'da, Mustafa Özgünman'da bunların hepsi müçtehit. Hepsi içtihat yapmış, yenilik yapmış. Ama onlar bu yenilikleri nasıl yapmış biliyor musunuz? Kendinden öncekileri hazme geçmiş, onu aşmış. Tıkandıkları yerde yenilik yapmışlar. Ve o da bu işin ruhuna aykırı olmamış bu nedenle. Onları aştıkları için yaptıkları şeyler sanat geleneğimize aykırı değil. Yani Mustafa Özgürman Necmettin Okyay'ı açtıktan sonra, onun yaptıklarını yaptıktan sonra başka şeyler yapmış. Necmettin Okyay Ethem Efendi'yi yaptıktan sonra e, yeni şeyler yapmış.
Hocam bir de yenilik yapacağız diye yenilik yapmamışlar. Zaten
Evet, o amaçla yapmamışlar. Şimdi bakın biraz sonra göstereceğim. Biraz sonra tekamülü konuşurken göstereceğim. Bir şeyler göstereceğim. O zaman konuşuruz. Şimdi bunun hepsi kendi ismi yani Hatip Mehmet Efendi, Hatip Mehmet Efendi, Necmettin Okyay, Necmettin Okyay, Mustafa Özgürman, Mustafa Özgürman olduktan sonra yenilikler denediler.
Prensesim ve Thomas varlık.
Yani ortaya çıkar çıkmaz Mustafa Özgürman ya bu da böyle değil, ben bunu böyle yapayım demedi yani. Şimdi biraz sonra bir fotoğraf göreceğiz, tamam mı? Ha, yenilik deneyeceklerin bu ustalarımızı aşmadan, onların yaptıklarını onlardan daha güzel yapmadan yenilikler denemeleri Ebru'yu dejenere eder. Bu benim kesin bunu hüküm yani. Buna inanıyorum böyle bir şey. Gördüm çünkü. Şimdi bakın bir tevatür var Ebru camiasında. Diyorlar ki Necmettin Okyay yenilikçi adamdı. Bu yani yeni çiçekler yaptı filan, Ebru'da yenilikler yaptı. Mustafa Özgürman da hayatın her alanında yenilikçi olmasına rağmen Ebru'da, Ebru'da çok tutucuydu. Hiçbir yeniliklere izin vermezdi, taviz vermezdi filan. Dolayısıyla Mustafa Özgürman Tukaka, pirimiz bizim Necmettin Okyay. Tamam mı? Öyle diyenler var yani. Şimdi bak anlatmaya çalışıyorum. Bir şey anlatacağım. Üsküdar sempozyumu yapılıyor Üsküdar'da, tamam mı? Burada Celalettin Karadaş, Müzehip Muhsin Demironat'ın Hayatı ve Sanatı diye bir e, makale sunmuş, tamam mı? Şimdi bu makalede bakın ne diyor. Hattat Necmettin Okyay son paragrafında şurada. Hattat Necmettin Okyay müzehip olmamasına rağmen rokoko anlayışın tezyinatımızda yerinin olmadığını ve bu anlayıştan vazgeçilmesi gerektiğini çevresindekiler anlatmaktadır. Okyay Demironat'ı da ki Muhsin Demironat da tezhip yapıyor, habire rokoko barok yapıyor. Tamam mı? Çünkü onu biliyor. Ustasından onu öğrenmiş.
Okyay Demironat'ı da uzun zamandır tezyinatımızın etkisini almış olan bu anlayıştan vazgeçmesi yönünde uyarır ve klasik yola dönmesini tavsiye eder. O yıllarda da kendi koleksiyonunda bulunan Şeyh Hamdullah Kur'an'ın serlevha ve zahriye tezhiplerinin faydalanmasını Demironat'a gösterir. Diyor, tamam mı? Bir anlamda kendi kendini yetiştirmiş olan Demironat, bozulmuş olan tezyinat anlayışımızı bin dokuz yüz kırklı yıllardan sonra tekrar eski görkemli günlerine döndürmek için gayret etmiş ve koca bir ömrü bu yolda geçirmiştir. Yetiştirdiği öğrencilere de klasik yolun temel alınması gerektiğini anlatmıştır. Vesaire vesaire. Şimdi Necmettin Okyay lale yaptı, karanfil yaptı, manekşe yaptı, Necmettin Okyay yenilikçi. Bu, bunları sanatının gereği olarak yaptı. Yenilikçilikle değil. Yani Necmettin Okyay burada da yazdığı gibi klasikçiydi yani. Hatta da klasikçiydi, tezhipte de klasikçiydi, Ebru'da da klasikçiydi Necmettin Okyay. Yani yenilik yapması onun sanatının gereği olarak yaptı onları. Çünkü Ethem Efendi'nin yapmadığı şeyleri yaptı. Ha bu arada şunu söyleyeyim, Necmettin Okyay Ethem Efendi'nin hayatının son altı ayında Ethem Efendi'yle birlikte olmuş. Yani orada ne öğrendiyse ondan sonrasını kütüphanelerde araştırarak, yani örneklere bakarak ilerletmiş. Şimdi tezhipteki, yani tezhipteki çiçekler, motifler, bu kitaplara bakarsanız burada var bu kitaplar. Kıyamet gibi desen hepsi üsluplaştırmış.
İşaret mi var?
Ya dikine kesit alınmış ya yatay kesit alınmış. İşte kimine hatay demişler, kimine penç, kimine gonca gül grubu vesaire, yaprak grubu vesaire. Şimdi bunun Çin'deki uygulamaları, bunlar da aynı. Bunlar da üsluplaştırılmış. Bakın üsluplaştırılmış laleler var burada. Üsluplaştırılmış karanfiller var. Tamam mı? Şimdi Ebru'daki lale de Çin'deki laleye benziyor. Ebru'daki karanfil de Çin'deki karanfile benziyor. Bunlar ÇİNİ örnekleri. Tamam mı? Aynı motifler ciltte de kullanılmış. Aynı motifler kalem işinde de kullanılmış. Hepsi üsluplaştırılmış. Şimdi biz çiçekleri de üsluplaştırmamız lazım diyoruz. Yani üsluplaştırmadan yaparsak aynen resmetmiş oluruz, aynen resmetmiş oluruz. Bizim sanat, sanat geleneğimizde yok böyle bir şey diye. Biz çiçeği nasıl üsluplaştırırız? Bakın burada ne görüyorsunuz? Ne üfleyen bir neyzen, değil mi?
Bunun gibi bir şey gerekiyor.
Kaç çizgi var burada? Beş. Yani bunu yapan İzmirli bir gra- grafik sanatçısı arkadaş. Bir ney imalat atölyesi için logo olarak tasarlamış bunu. Şimdi bakın beş çizgide adam derdini nefis, dört çizgide olmaz bak. Beş çizgide yani minimum şekilde derdini anlatmış. Tamam mı? Çiçek üsluplaştırmak da böyle olması lazım. Yani süsen çiçeğine baktığınız zaman süsen çiçeğini aynen resmetmek yerine o çiçeğin karakteristik özelliklerini ortaya çıkartıp gereksiz bütün detayları atıp üç beş bis hareketiyle onu ifade edebiliyor olmanız lazım.
Yani bu karikatür çizmeye benziyor. Yani karikatürist bana bakıyor, gereksiz bütün detayları atıyor. Diyor ki gözünde bir gözlük, bıyıklar biraz ucu sarkık, saçlar kısa kesilmiş, kafada kel, biraz göbek. Bir çiziyor, sekiz on kalem vuruyor. Bakıyorsunuz Alparslan onun karikatürünü yapmış diyorsunuz. Ya da işte Abdullah Gül'ün karikatürü, Recep Tayyip Erdoğan'ın karikatürünü yapmış diyorsunuz. Tanıyorsunuz. üç beş kalem hareketiyle. Çiçeği de üsluplaştırırken yani böyle üsluplaştırmak lazım. Yani çiçek yapacağız da yeni çiçekler niye yapmıyor? Yani ben niye altı tane çiçek yapmıyorum, yedinci yapmıyorum? Ben aciz miyim yapmaktan? Ben denedim. Ben başka çiçekleri denedim ama bende karikatür yeteneği yokmuş, üsluplaştıramadım. Yaptıklarımı sevmedim. Başka yerde anlattım. Gül, Karanfil ve Lale diye T R T program yapıyormuş. Uğur Bey dedi ki sana çekime gelecekler, ismini verdim dedi. Geldiler. Ben hiç gül yapmamıştım hayatımda. Onlar gelecek diye gül yaptım. Yaptığım gülü sevmedim arkadaş. Yani üçüncü boyuta gitmeden iki boyutta gül, gülden hoşlanmadım. Bir daha da yapmadım. Örnekleri var. Necmet Nokyay ile Mustafa Özgürman'da gül ebrusu yapmışlar. Yaptıklarını sevmemişler, beğenmemişler. Çünkü iki boyutta gülün üstten görünüşünü istedikleri gibi ifade edememişler. Şimdiki gibi böyle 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 yapmadan, tamam mı? Yapmamışlar bir daha. Bu kadar basit. Ha, birisi yaparsa öperim elinden, ben de aynısını yaparım. Dedim ki ne güzel yaptın Ayla Hanım ya. Bu çok güzel oldu, ben de yapayım bunu bundan sonra. Ama Ebru'ya çiçek kazandıracaksak böyle kazandırmamız lazım. Çiçek resmi yaparak değil. Şimdi bakın Necmet Nokyay'ın lale figürünün tekamülü. Önce böyle yapmış. Sonra öyle yapmış. Altına soğan koymuş. Sonra vazgeçmiş, böyle yapmış. Tamam mı? Birisi de bunu da sosyal medyadan buldum. Necmet Nokyay'ın lalesinin yanına yorum yapmış. Diyor ki hanım, klasik bir çekiş değil. Demek ki onlar yeni formlar denemişler. Yani onlar, biz diyoruz ki yeni formlar <laughs> denemeyin. O da diyor ki bak klasik değil. Onlar da denemiş. Demek ki biz de deneriz. Yani onlar denediğine göre ben de denerim. Ben deneyince niye kızıyorsun diyor. Tamam mı? Ama o Necmet Nokyay olduktan sonra denedi. Bir. İkincisi, bir sonuca varmak için bir yere başlamanız lazım. Yani önce lale bir, bir seferde mükemmel laleyi son haline çıkartmak mı doğru? Yani mümkün mü bu? Yok, değil. Onu deneyeceksiniz. Öyle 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 öyle. Sonunda diyeceksiniz ki tamam ya, bu lale güzel oldu. İşte o denemelerinden bir tanesini yanına yorum yapmış. O yaptı, biz de yapalım. Tamam mı?